Arkadaşlar selamlar. Ee, birkaç gündür Kudüs'te, Filistin'le ilgili olan durumları elimizden geldiğince paylaşmaya çalışıyoruz. Belki durum ve vaziyet itibariyle benim işim olmayan bir şey ama bir yandan da insan olan herkesin uğraşı ve mücadelesi olması gereken bir şey. Bugün de akşam inşallah eee, sektör içerisindeki oyuncu arkadaşlarımız, yönetmen yapımcı arkadaşlarımız da, Filistin'deki dostlarımızla eee, bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Saat dokuz on gibi başlayacak. Hepinizi bekliyoruz inşallah. Hazreti Ali'nin dediği gibi bir zulme engel olamıyorsanız onu herkese duyurun.
السلام عليكم شباب، كما قال علي براك قبل قبل قليل سوف نقوم ب live على الانستغرام اليوم مساء الساعة التاسعة. سوف نبدأ مع ممثلين ومشاهير أتراك من أجل القدس. كونوا معنا وننتظر مشاركتكم معنا. Uh, dear friends, as Ali Burak said, we're going to have a live session on Instagram today. Uh, we will be receiving many uh, um, actors from Turkey and, and people who can talk to their own followers, so we can have the, to, to raise the awareness uh, uh, about Masjid al-Aqsa.